Merhabalar, ismim Doktor Öğretim Üyesi Emine Atalay. Tarsus Üniversitesi Kariyer Mezun Ofisi Koordinatörü olarak görev yapmaktayım. Kariyer Mezun Ofisi, öğrenci ve mezunlarımızın günümüz iş dünyası şartlarına ve eğilimlerine uygun kariyer planları yapabilmeleri ve bu kariyer planlarını harekete geçirebilmek için ihtiyaç duydukları tüm yetenek ve yetkinliklerin kazanıldığı ve bu misyonda faaliyet gösteren bir koordinatörlüktür. Kariyer Mezun Ofisi, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından hayata geçirilen Kariyer Planlama Dersi, Ulusal Staj Programı, Yetenek Kapısı, Bölgesel Kariyer Fuarları konusunda destek sağlamaktadır. Bununla birlikte Kariyer Mezun Ofisi, öğrenci ve mezunlarımızı kariyer günleri, sektör kariyer günleri, kariyer gelişim eğitim serisi, atölye çalışmaları yapmakta ve profesyonelleri ve uzmanları öğrencilerle bir araya getirerek eğitimler ve seminerler gerçekleştirmektedir. Biz diğer üniversitelerden farklı olarak hangi çalışmaları yürütmekteyiz? Bu kapsamda atölye çalışmaları, kariyer danışmanlığı ve mezun bilgi sistemimizi değerlendirebiliriz. Bu başlıklara kısaca değinmek gerekirse kariyer danışmanlığı ile öğrencilerimize ve mezunlarımıza kariyerlerine ilişkin farkındalık yaratıyoruz. Bununla birlikte atölye çalışmalarında öğrencilerimizi ve mezunlarımızı sürece dahil ederek daha aktif rol almasını sağlıyoruz. Mezun bilgi sistemimiz diğer üniversitelerden farklı olarak işverenleri de içerisine kapsayan çok keyifli bir platform haline getirildi. Böylece öğrenciler mezun olduktan sonra da işverenlerle iletişim halinde kalabiliyorlar. Kariyer Mezun Ofisi olarak aday öğrencilere kendilerini iyi tanımalarını, ilgi ve yeteneklerini doğru belirlemelerini, kısa ve uzun vadeli hedeflerini ortaya koymalarını öneriyoruz. Bununla birlikte aday öğrencilere üniversitemizi tercih etmelerini ve Kariyer Mezun Ofisi'nin sunduğu tüm olanaklara ilişkin takipte kalmalarını öneriyoruz.